Sevgili dostlar, şimdi kabak dikiyoruz. Ocaklarımız, ocak diye tabir ettiğimiz oyukları açtık. İki sene önceden yakmaya bıraktığımız hayvan gübresini altlarına serpiştiriyoruz.
Sende perura vardı, ne yaptın?
Ondan sonra kabak tohumlarımızı alıyoruz. Bunlar da yaz başına doğru dikmiş olduğumuz baklalar. Kabak tohumlarımızı böyle sırasıyla dikiyoruz. Tabii büyüdükleri zaman bunları seyrelteceğiz. Yani biten olur, bitmeyen olur. Hepsi biterse kopartacağız, seyrekleştireceğiz. Daha gelişimli kabaklar alabilmemiz için. O tohum hazır tohum. Bunlar da geçen sene Bozüyük'ten kabak almıştım. Onların tohumu. Böyle fazla fazla atıyoruz. Hangisi biterse nasibimizde işte. Ondan sonra tekrar daha olumlu olabilmesi için toprakla karıştırdığımız hayvan gübremizden üzerlerine de serpiştiriyoruz. Toprak ananın şefkatli kollarına bırakıyoruz. Artık nasibimizde ne kadar rızık varsa o kadar. Tamam.